Sultan ikinci. Abdülhamit'in fermanı ile kurulan Darülaceze'nin öyküsü bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'na kadar uzanmaktadır. Bu savaşla birlikte başlayan büyük göçlerden dolayı dört yüz bine yakın göçmen İstanbul'a geldi. Bu durum sokaklarda evsiz, barksız, hasta ve kimsesiz çocuk ve dilencilerin artmasına neden oldu. İkinci Abdülhamit bu durum üzerine insanları içinde bulundukları zor koşullardan kurtarmak ve bu kişilere eğitim ve bakım olanakları sağlamak için Darülaceze'nin kurulmasını istedi. Bunun üzerine oluşturulan on altı kişilik komisyon, Darülaceze'nin Ok Meydanı'nda kurulmasının uygun olacağını ve masraflarının yetmiş iki bin altın lira olabileceğini padişaha arz etti. İkinci Abdülhamit, Darülaceze'nin söz konusu masraflarını karşılamak üzere yedi bin altın lira kıymetindeki eşyasını hediye etti ve bunun dışında on bin altın lira da nakit olarak bağışladı. Geri kalan masrafları içinse yardım kampanyası düzenlendi. Geniş bir katılımın olduğu kampanyada gelen teberrularla elli bin altın lira toplandı. İnşaatı üç yıldan fazla süren Darülaczeze'nin ilk sakinleri, savaşın ardından Haseki Hastanesi'nde barınan yüz elli kadın oldu. Hastane, okul, yetimhane, süt emzirme odası, çamaşırhane, fırın gibi hizmet binalarının yanı sıra cami, havra, kiliseden oluşan yerleşkeye din, dil, ırk, sınıf ve cinsiyet fark etmeksizin tüm ihtiyaç sahipleri kabul edildi. Kurulduğu günden bu yana otuz bini çocuk olmak üzere neredeyse yetmiş iki bin kişiye şefkat yuvası olan Darülaceze, dünyada eşi ve benzeri olmayan bir hayır kurumu olarak faaliyetlerini sürdürmektedir.